Değerli kardeşim, hapishaneye girdiniz mi? Ben hapishaneye birkaç kez girip çıktım biliyor musunuz? Allah Allah. Şimdi diyeceksiniz Allah Allah bir gangaster bize vaaz veriyor demeyin ha. Hapishaneye birkaç kez girip çıkan bir adam bize vaaz veriyor demeyin. Biz vaaz vermeye girip çıkıyoruz yani, haberiniz olsun. Hocayız ya. Vaaz vermeye girip çıkıyoruz değerli kardeşlerim böyle ve orada bazılarından duyduğumuz sözü, sözü söylüyoruz. Hocam bir saniye diyor sinirlendim, silahı çıkarıp vurdum, otuz senedir pişmanım diyor. yirmi senedir pişmanım, on yıldır pişmanım ama bir senede diyor öldürüverdim diyor ya, bir senede, işte bir saniyede özür dilerim. Bakın demek ki insanın dili de sürçebiliyor değerli kardeşlerim. Sizden istirhamım, bizim anlattığımız bir şeyde yanlış bir şey diyebiliriz. Beynimizden farklı dilimizden çıkabilir. Çıkışta sorun değerli kardeşlerim. Bunlar önemli. Ya da internetten de yazabilirsiniz. İslamivaazlarim derseniz çıkıyor demiştik. Demek ki değerli kardeşlerim bir saniye bile insanın hayatını mahvedebilir dedik.